Evet arkadaşlar, bu haftaki bir diğer inceleme konuğum Oppo'dan geldi. Bildiğiniz gibi Oppo geçtiğimiz günlerde iddialı bir lansmanla orta seviyeye amiral gemisi özellikleri getiren Oppo Reno on bir F beş G modelini duyurdu. Şu anda on yedi on sekiz bin T L fiyat bandında önemli bir alternatif olarak o model karşımızda duruyor. Ancak Oppo bununla da yetinmedi. Benzer şekilde giriş seviyesi için de iddialı bir model satışa sundu. İşte o model karşımda duruyor. Oppo A otuz sekiz. Şu anda satış fiyatı sekiz bin dört yüz doksan dokuz T L olarak açıklanan A otuz sekizin kutusunda neler var, tasarımı nasıl, bize hangi özellikler sunuyor? Gelin yakından bakalım. Evet, kutusunda bakalım neler var. Bir adet şeffaf kılıfımız var. Bir adet sim iğnemiz var. Şöyle atalım. Cihazın kendisini görüyoruz. Şöyle gösterelim. Bir adet cihazımız var. Bunu da şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi kutusunda otuz üç wattlık SuperVOOC hızlı şarj adaptörümüz var. Bir tane de U S B C, U S B A kablomuz var kutusunda. Kutusunda şu iğneyi de şöyle koyayım. Kutusundan çıkanlar bunlar. Peki modelin tasarımına şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi model iki renk seçeneğiyle geliyor. Biri parlak sarı, biri parlak siyah. Bu model parlak sarı modeli. Kamera tarafında, e, ikili bir kamera setimiz var. Yapay zeka destekli elli megapiksellik bir kameramız var. Derinlik için kullanılan iki megapiksellik bir bokeh kameramız var. Ön tarafta selfie'ler için beş megapiksellik bir kameramız var. Gözyaşı damlası şeklinde bir çentiğimiz var. altı virgül elli altı inçlik doksan hertz yenileme hızına sahip Full H D Plus bir ekranımız var. Tasarımı, ekran gövde oranı yüzde seksen dokuz civarı, oldukça iyi gözüküyor. Tasarımına baktığımızda yuvarlak kesimini görüyoruz. Yuvarlak kesim köşeler. yüz doksan gram ağırlığında arkadaşlar. Çok ağır bir cihaz değil. Oldukça rahat bir kullanım, tek elle kullanım yapabileceğiniz bir model olarak görüyorum şu anda. Şarj tarafında bakarsak U S B C şarjı destekliyor. Ee, kulaklık girişi üç buçuk milimetrelik kulaklık, eski tip kulaklık girişimiz de var. Aslında bu bir avantaj eski kulaklık sahipleri için. Burada sim girişini görüyorum, giriş yerini görüyorum. Burada açma, kapama ve ses düğmelerini görüyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar tasarımı.
Oldukça şık bir telefon. Şöyle özelliklerine de bir bakalım hemen. Cihaz hakkında diyelim. Android on üç tabanlı ColorOS işletim sistemini kullanıyor arkadaşlar. Bu model yüz yirmi sekiz gigabaytlık olan model ama iki yüz elli altı gigabaytlık depolama alanı seçeneği de geliyor. İşlemci tarafında Helio G seksen beşi görüyoruz. Pil kapasitesi olarak beş bin miliamperlik bir pilimiz var. RAM kapasitesi olarak altı gigabayt ama artı, e, artı altı gigabayta kadar da sanal arttırabiliyorsunuz. otuz sekiz otuz üç wattlık SuperVOOC hızlı şarj adaptörü ile otuz dakikada yüzde elli şarj seviyesine ulaşıyor. yetmiş beş dakikada ise yüzde yüz doluyor. Oppo A otuz sekiz sahip olduğu tüm bu özelliklerle giriş seviyesinde oldukça iddialı bir model olarak karşımıza çıkıyor. sekiz bin beş yüz lira fiyat bandında, ekranı oldukça iyi, tasarımı şık, portre ve fotoğraf çekimleri için yeterli bir kamera setimiz var. RAM ve işletim sistemi de bu fiyat bandı için oldukça uygun, oldukça iyi. Günlük kullanım için sevdiklerinize rahatlıkla satın alabileceğiniz bir model olarak duruyor.